Uyanmışlar.
Gel bu tarafa. Gel.
Tamam siz gelin bir dakika. Kahvaltı yapıyorlar.
Kahvaltı yapıyorlar. Sen de kendine bir şey alıyorsun, tamam mı? Çağla, bugün ilk günün. Neler hissediyorsun? Ha?
Anne.
<laughs> Çağla. <laughs> Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
İnşallah başarılı olursun. Allah zihin açıklığı verir.
Amin.
İnşallah çalışkan bir öğrenci olursun.
Amin.
Çok yakışmış kıyafetlerin.
Teşekkür ederim.
Harika olmuşsun.
Mersi.
Bir öpücük ver. <laughs> Dur. <laughs> Nereye çektik şimdi?
Vallahi öpücük. Yeter bu kadar.
Hadi güle güle. İyi dersler. Anahtarını al Çağla bence.
Ver. Ver. Ay yeter ya.
Hadi bay bay.
Bay bay.